İşlemler direkt olarak Binance borsasında, global Binance borsasında gerçekleşiyor. Bunu tekrar belirtmek istiyorum ve kazançlarımız da tamamıyla bizlerin USD bakiyesine göre hesaplanıyor. Tabii ki burada ne kadar çok USD bakiyeniz olursa o kadar çok kazanacaksınızdır diye net bir şekilde belirtebilirim. Şu an bakiyemiz 3400, QTUM'u da eklersek 3800 dolar civarında bir bakiyemiz var ve bu ay itibariyle 205 dolar gibi bir kazancımız olmuş. Tabii henüz ay bitmedi ve bu rakam daha ne kadar artacak hep beraber çekeceğim videolarla göreceğiz arkadaşlar. Bakiyemi bilinçli bir şekilde düşük tutuyorum. Sebebi bu yapay zekayı herkes kullanabilir arkadaşlar ve herkes pasif bir şekilde buradan bu gelirleri elde edebilir. Bunu net bir şekilde hani sizlere gösterebilmek adına bakiyemi düşük tutuyorum ve birlikte bu bakiyenin nasıl yükseldiğini videolarda izleyerek göreceğiz arkadaşlar. Tabii şu bir gerçek. Şu an 3800 dolar gibi bir bakiye ile biz işlemlere giriyoruz. Aylık kazancımız 205 dolar. Eğer bu 30.000 dolar olmuş olsaydı aylık kazancımız da 2000 doların üstünde olmuş olacaktı. Bu tamamıyla dediğim gibi sizlerin USD bakiyesiyle birebir orantılı bir şey. Harici de yapay zeka ile ilgili videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Detaylı bilgi almak isteyen varsa açıklamalar kısmından bulunan iletişim linklerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine yorumlar kısmına da sorularınız varsa yorum yapacak olursanız onlara da seve seve cevap verir. Kullanmak isteyenlere de seve seve yardımcı olarak kullanmalarını sağlayabilirim arkadaşlar. Çünkü burası global bir borsa ve bu yapay zeka siz de kullanmaya başladığınızda benim kazancımı düşürmüyor arkadaşlar. Benim yine coin alsatlarından elde ettiğim kazanç neyse ben o kazancımı cebime koymaya devam ediyorum. Burada sizler de kullandığınız zaman hiç kimseyi etkilemeden kazançlarınızı cebinize koymaya başlarsınız. Bu yüzden kullanılması gerekir mi? Kesinlikle kullanılması gerekir arkadaşlar.